Bak Kadri artık tüm gücüyle peşine düşecek. Adamın şakası yok Cemal. Ya gerçekten korkuyorum. Adını, resmini, cismini, her şeyini biliyorlar. Ya dinliyor musun sen beni?
Plan da buydu zaten.
Ya ama peşine düşecekler. Bak rahat bırakmayacaklar. Ya ben kime anlatıyorum? Allah aşkına bir tepki ver ya.
Ne diyeyim Ezgi? Gelen gelsin, ben buradayım.
Saçmalama. Bu iş basit değil. Belki de korksan iyi olur.
Hayır iyi olmaz. Saçmalama. Korktuğun an kaybedersin. Korkarsam onlar kazanır. İstedikleri kadar tehdit etsinler. Ben korkmayacağım. Saklanmayacağım.
Of Cemal ya, of.
Ya haksız mıyım?
Allah kahretsin ki haklısın.
Cemal, Rıza Baba sizi çağırıyor.
Buyurun baba.
Heh, geçin oturun bakalım. Cemal, seni korumaya almamız gerekecek. Yani bir nevi karantina gibi.
Anlamadım.
Bak, Kadri'ye ulaşamıyoruz. Planımız başarısız. Nüket konuşmuyor. Ve sen artık hedefsin.
Seni korumak zorundayız kardeşim.
Ne yani? Korumayla mı gezeceğim?
Bir süre güvenli bir evde kalmanda fayda var.
Yapmayın baba.
Dur bir dinle Cemal. Bunu gurur meselesi yapmana gerek yok.
Tehdit altındasın birader. Şimdi önlem almazsak sonra üzülürüz.
Abi tehdit edenler bir avuç çapulcu. Ben korkmuyorum, siz de korkmayın.
Bak, cesaretini takdir ediyorum. Ama emniyetini de düşünmek zorundayız.
Lütfen bunu yapmayın. Kendime dikkat ederim. Yalnız gezmem. Bir şekilde güvende olurum. Ama fare gibi bir köşede saklanmak istemiyorum.
Of ne inatçı çıktım be.
Ya bir laf dinlesen olmaz mı?
Ne yapacağız biz bunları Rıza Baba?
Kadri beni bulmadan biz onu bulabiliriz.
Kendini koruyacağına söz veriyor musun bana?
Elbette.
Ama yalnız gezmeyeceksin. Ve arkanda bile gözün olacak. Tamam mı?
Söz veriyorum baba.
Pekala. O halde serbestsin.
Ama gözümüzün önündesin.
Ya inanmıyorum sana ya.